Selamun aleyküm arkadaşlar. Yarın bayram inşallah. Son bir gün daha sürelim dedik. Şöyle bir turlayalım dedik. Hava güzel, serin, güneşli. Tam motor sürecek bir hava. Şu kameraya bir bakayım, kayıt yapıyor mu? Yapıyormuş. Bugün Bahçeli Evler'e doğru gideceğim. Fikrim değişirse şöyle bir Bakırköy'de yapabilirim. Havanın güzel olduğu günler fırsatı motorla değerlendiriyorum. Yani genelde yağışlı havalarda motor sürmem, çıkmam. Mümkün oldukça da çıkmayın derim, tavsiye etmem. Yani aceleniz yoksa, eğer motora ihtiyacınız yoksa o gün. Yolların durumu nedir bilmiyorum. İnşallah boştur bugün. Bu motorla çukurlardan mümkün olduğunca kaçıyorum. Yani girmemeye çalışıyorum. Çünkü biraz hoplatıp zıplatıyor. İstanbul resmen boşalmış yani. Başka memleketlere, köylerine giden insanlar tabi trafiği biraz daha rahatlatmış. İstanbul'un trafiği böyle daha güzel ama tabi bazen de trafiği özlüyoruz. Ben araçlarıma her zaman Shell'den yakar, akaryakıt alırım arkadaşlar. Shell'den başka bir yeri de tavsiye etmem. Arabalara da olsun, motorlara da olsun. Birkaç kere farklı yerden almıştım. Araçlarım arıza yaptı. Akaryakıtın, akaryakıtın pisliğinden dolayı.
Bu kasklardaki pinlock buhar önleyici vizörlere takılan şeyler var. Onları ben genelde kasklardan ilk aldığım gün çıkartırdım, kullanmazdım. Ama iyi bir şeymiş yani. Bazen kaskın önünü kapatıyorum mesela. Önceden buhar olurdu. Şimdi taktıktan sonra buhar olmuyor artık. Ama yine de görüşü biraz buğulaştırıyor. Onu taktıktan sonra netliği gidiyor. Bulanık oluyor. Plastik olduğu için, yani yumuşak plastik. Bazıları diyor kameranın diyor şey telefonun diyor kamerası bozulmuyor mu bu şekilde <clears throat> takıyorsun. Ben on senedir kullanıyorum aynı telefonu. Daha kamerası bozulmadı. Hem G S'e takıyorum hem buna takıyorum. Hem bazen Honda Dio'ya takıyorum. Yani kamerası sarsıntıdan etkilenip bozuluyormuş arka kamerası. Ben de şu ana kadar böyle bir şey olmadı. Şöyle arada sırada çok yavaşlayan arabalara uyuz oluyorum. Yani önüm boş. Git. O an ne yapıyor? Telefonuyla mı görüşüyor? Çekirdek mi çıtlatıyor? Onunki, onun o anki durumunu bilemem ne yaptığını ama ben peşinden öyle bazen uyuz oluyorum. Süzüle süzüle peşine takılıp gitmekten. Basın Ekspres yolu trafiğin şu an en güzel olduğu hal. Bu motorun gaz açtığın zaman çıkardığı değişik tatlı güzel bir sesi var. Yani o sese bayılmamak mümkün değil. Sadece o sesi duymak için bazen gaz açıyorum. Uzun yolda, geçen yaz çıktığım uzun yolda bu motorun verdiği keyif, rahatlık, sürüş zevki tabi G S'ten alamadım, onu söyleyeyim. G S beni daha fazla yormuştu.
E beşin durumu iyi şu an. İleride nasıl olur bilmiyorum. İleride açık mı olur, kapalı mı olur ama biz şöyle bir gezelim. Hava güzel. Bugün de zaten yarın bayram. Bugün de sürdük sürdük. Ondan sonra zaten bir hafta falan sürmem. Motorla alakalı yeni alacak ya da almayı düşünen arkadaşlar varsa, merak ettikleri bir şey varsa da sorabilirler, yazabilirler. Yani yaklaşık bir yıldır, bir buçuk yıldır sürüyorum. Deneyimlerimden bahsedebilirim size. İyi yanlarından, kötü yanlarından. Bilmediğim konuda bir şey söyleyemem. Atıp tutamam, onu söyleyeyim. Çünkü bazıları bilmediği konuda da atıp tutuyorlar. Yanlış bilgi vereceğime hiçbir şey söylemeyeyim daha iyi. Gidişi, gidişi iyi ama dönüşü biraz trafik var. Biraz değil, bayağı var. Bu motor kolay kolay rüzgardan etkilenmiyor. Yani G S biraz etkileniyordu. Bununla geçen köprüden geçerken biraz rüzgara yakalandık. Tabii orada da acayip rüzgar vardı. Tırın yanında gelmiştim. Köprüyü geçene kadar tırla birlikte devam ettim. En güzeli o. Aşırı rüzgar olduğu için bazen rahatsız oluyor insan. Yüksek viteslerde motor biraz yavaş gittiğin zaman rüzgardan etkileniyor. Ama tabii vitesi şimdi dörde düşürdün mü rüzgar rüzgar etkilemiyor bu sefer. Bugün hava bayağı rüzgarlıymış. Evet, trafiğin başladığı yerler.
Bu motorda güzel bir müzik açıp da gaza gelirseniz vay halinize derim. O yüzden ayık olun, hiçbir şeyden gaza gelmeyin. Çünkü bunun gazını açtığın zaman kuduruyor. Yerinde durabilecek bir motor değil. Sadece gazı açtınız mı yeter. Ondan sonra vay bu nasıl böyle gitti, birden nasıl hızlandı, altımdan nasıl kaçtı.
Find out reality for everyone. Touch on death alive, fighting for justice, never passive.
Ben Bahçeli Evler'e gidecektim. Belki dönüşü uğrarım. Şu an Karaköy'e doğru, Eminönü'ne doğru gidiyorum. Belki Taksim'e geçerim yine. Evde tatlı olmasaydı bir Karaköy'den, Güllüoğlu'ndan bir tatlı alırdım ama evde tatlımız var. Şu mikrofon işini tam daha beceremedim yani. Bağladık bağladık ama tam olarak daha yerinde durmuyor. Bazen kablosu mablosu çıkabiliyor. Kask alacak arkadaşlara tavsiyem, motorla tanıştığım günden beri yani Schuberth kasklardan başka kask kullanmadım. Öyle söyleyeyim. Kesinlikle Schuberth kasklarını tavsiye ederim. Alan pişman olmaz. Daha önce B M W kaskım vardı. Tabii onu da Schuberth üretiyordu. Bu kadar trafiği atlayıp da ta öne geçip de sağa girmek de motorun işte güzel bir yanı. Şu ana kadar hiç zincirli motor almadım. Zincirli motorum olmadı. Zincirli motorları da sevmiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Onun pislenmesi, bakımı, bilmem gevşemesi, gergiye getirilmesi. Bir de biz eski harfiyatçı olduğumuz için şaftlı motorları tavsiye ediyorum ben.
Motorun sürüleceği en güzel yerler buralar. Tabi o Şile, Ava oralara giden arkadaşlar da var. Oraları seviyorlar. Diyecek bir şey yok. Herkesin zevki. Ben mesela oralardan hiç keyif almıyorum. Yani ormanların içinden manzara yok, bir şey yok. Toplasan iki kere gittim. O da uzun yoldan geçtim yani. Öyle sırf orada motor süreyim diye gittiğimi hatırlamıyorum. Öyle dağda, taşta, bayırda motor sürmeyi seven biri değilim. Yani sürenler de var. Mesela uzun yoldayken tanışıyordum, yabancılar vardı. Bir şeyler anlatıyordular, soruyordular ama tabii İngilizcemiz olmadığı için bir şey anlamıyorduk. Çat pat tarzanca bir şeyler konuşuyorduk. Evet, trafik başladı. Tam da yerinde başladı. Burada trafiğin başladığı yer zaten. Biraz hava alalım. B M W'nin elektrikli bisikletini çok kısa da olsa bir tur attım. E, Borusan'ın içerisinde. Yani ben beğenmedim. Bana göre motor değil. Yani yarı fiyatına da verseler alıp sürmem trafikte. Çünkü hiçbir keyif vermiyor. Bisiklet gibi, skuter gibi. Bana ondan sonra motosiklet sürüyorum diyemem yani kendime. Bir de onun elektriği nerede biter, ne zaman biter, neye göre menzil vermişler, düz yola mı, rampaya mı, ağırlığı ne kadar olacak, o menzilde o, hepsi yazması lazım aslında. Tahmini bir menzil veriyorlar. Şimdi dur kalkta mı daha çok elektrik yakıyor, düz yolda mı daha çok elektrik yakıyor? Şimdi trafikte elektriği tahminimce çabuk biter onun. Çünkü niye? Sürekli kalkarken daha fazla enerji çekecek. Uğraşamam. Şarjım bitti, yok şu oldu, bu oldu. Doldururum benzinimi, devam. Bu racing motorlarından zaten huylandığım kadar hiçbir şeyden huylanmıyorum. Yarış motorları. Hiç keyif almıyorum, hiç. Sevenler de var, yapacak bir şey yok. Yani alıyorlar, gaz açıyorlar, bilmem otobanda uçuyorlar. Demek ki sevenleri var onların da, onların da hastaları var. Hani yüz, yüz tane motor alacak olsam bir tanesini gidip yarış motoru, racing motorlarından almam. Bir tanesini bakın. Elektrikli yine alırım, onu almam. İstanbul asıl buralar. Yani Üsküdar, Beylerbeyi, Eminönü, Karaköy.
Yani şimdi Silivri İstanbul mu? Beylikdüzü İstanbul mu? Ne bileyim. Çatalca İstanbul mu? Oralara da İstanbul diyenler var. Bana sorarsan İstanbul değil. İstanbul'dan çok uzak bir yer çünkü. Motor ne kadar yavaşlarsa o kadar sağa sola yatmaya başlıyor. Yani terazim bozuluyor diyor. Ama tabii bu motorda biraz zor o. Yani bunda bayağı bir yavaşlaman lazım ki sağa sola yatsın. Lastikleri kalın bunun. Geniş. Tantuni İstanbul. Arkamdan son sürat geliyor. Ondan sonra asılıyor frene. Duramayınca da sağıma soluma girmeye çalışıyor. Aa abi şuramı vurdum, buramı değdirdim. Kusura bakma. Seni görüyorum arkamdan nasıl geldiğini. Çok inceleyici baktı. Detaylarına baktı arkadaş. İnşallah bir maşallah çekmiştir. Sağdaki arabadan uyuz oldum ya. Bütün görüntümü kapatıyor ya. Dev gibi arabalar önüme geçti mi sinir oluyorum ya. Motor sürerken sağa sola bakmadım mı, böyle izlemedim mi çevreyi, ben hiçbir keyif almam.
Sitting by the phone. Yeah, it's not call me when you're alone.
Ne balıklar tuttum burada ya. Teknenin içinde yatmıştım burada. Haliç'te. O da bir anımız oldu. Zamanında yapmıştık onları ama şimdi balık desen hiç yani eski isteğim yok. Tekneciliğinde ayrı bir zevki var tabi ama motorla kıyaslayamam. Motor başka bir şey ya. Tekneyle asılıyordum denize mesela. Artık o kadar sessiz bir ortam ki martılarla artık kalıyorsun. O da martılar gelirse. Tekneyle en az iki kişi çıkacaksın. Tek başına tekneyle çıktığın zaman ruhlar alemine giriyorsun. En azından ben çıkamıyorum. Keyif almadım. Birkaç kere çıktım. İsterse yüz tane kral gibi balık yakalayayım. Hiç fark etmez. Tek başına çekilmiyor deniz. Kafa dengi bir arkadaş şart. Üç de olabilirsin, dört de. Ama tek başına çok tavsiye etmem.
Setting up the corner.
Yarın bayram. Bu arada herkesin bayram mübarek olsun. Şu sağa bir sinyal vereyim. Arkadan gelenler var. Herkesin bayram mübarek olsun. Bu bayram çok güzel geçirdik. Ramazan'ı, oruçları. Havalar da güzel geçti. Otobüsü kaptırmış geliyorsun. Tabi taksici de görünce asıldım frene. İki katlısın, biraz yavaş gelsene. Ne gerek var bu kadar hızlı gelmeye? Oh, ne güzel esiyor. Anlatamam. Sırf şu görüntü için şuraya geliyorum. Yani şu görüntü için. Çocukluğum buralarda geçmiştir, öyle söyleyeyim. Yani hırdavatçılar olsun, perşembe pazarı olsun. Alışverişe gelirdim. Bir tornavidaya bile çıkar buraya gelirdim, öyle söyleyeyim. Avucumun içi gibi bilirim o Karaköy'ün arka sokaklarını, dükkanlarını, malzemecilerini. Çocukken çok para harcardım buralarda ama şimdi eskisi gibi değil. Bölgeye acemi olan, yani bu buralara ilk defa gelen ya da ikinci kez gelen insanlar olur ya, böyle sağa sola bakıp, aa burada ne vardı, buradan mı girecektik? O kişileri hissettiniz mi uzak olun ondan. Niye? Çünkü onların ne yapacağı belli olmuyor. Sağa sola birden küt diye durabiliyorlar önünde. Bakıyorsun, görüyorsun, o yüzden hemen uzak. Çünkü bölgeyi bilen adamdan çekinme. Çünkü ne yapacağını biliyor adam. Bizim başımıza da geliyor. Biz de mesela bazen çıkıyoruz uzun yollara. Aynı şeyleri biz de yaşıyoruz. Benim arkadaşım dolmuşçu Hasan Paşa bana diyor ki sen niye hiç K bin altı yüzde gelmiyorsun Taksim'e? Hep G S'le geliyorsun. Denk gelmiyor. Yani a, bugün geldik işte al. Taksim meydanına geldik, az kaldı. Ama bir nedeni yok.
O da dünden beri çalışıyor. Allah yardımcısı olsun yani. Kolay değil. Üst üste iki gün çalışmak. Özellikle bu İstanbul'un en yoğun, en trafiğin bol olduğu bir yer. Yani ben bir hafta yapamam bu işi, öyle söyleyeyim. Yani büyük konuşmayayım da yapamam. Çok zor bir iş. Sabır ister. Sabırsız insan bu burada şoförlük yapamaz. Yaparsa da ya milletle dövüşür ya da başı derde girer. O hikaye okuyamadım. Arabanın arkasında yazıyor. Kaçta yapacak bir şey yok. Yine her zamanki yerime çekeyim motorumu. Şu aradan geçeyim de yine her zamanki yerime park edeyim. İnşallah dolu değildir. Şurada kalalım. Hadi bismillah.